Merhaba arkadaşlar, ben Ulaş. Bugün arkadaşım Hakan'ın evindeyiz. <laughs> Vlog çekeceğiz bugün. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere benim en iyi arkadaşım Hakan. Bu da abisi. <laughs>
Gitti şu an.
İşte öyle. Bugün Hakanların evindeyiz. Yo, benim telefonum değil, annemin telefonu kılıf tuttu. <laughs> Kılıf koydum üstüne o kadar.
Gel top oynayalım gel.
İşte şimdi top oynayacağız. Arkadaşlar. Olursa FIFA 16 veya GTA 5 videosu çekebiliriz biraz sonra. İşte hop hop top. Allah Allah. Lokomotiv Moskova. İşte öyle arkadaşlar. Şimdi Kaan abinin Clash of Clans çarına bakalım. Görüşmek üzere.